Çiçek tartışmaya katılmış. Hem her biri kendilerini daha güzel göründüklerini ve koktuklarını söylemişler. Tartışma uzayınca bahçedeki bal arısının hangimiz daha güzel diye sormuşlar. Aranızda seçim yapmak zor demiş. Bal arısı her birimizin rengi ve kokusu farklı farklı. Her birinizin rengi ve kokunuzla ayrı güzelsiniz. Çiçekler bal arısının söylediklerine hak vermişler.
Tartışmaya.
Tartışmaya sonlandırmışlar. Kendi güzelliklerini sergilemeyi sürdürmüşler. Aşağıdaki çiçek tartışması adlı metni gözce varmalım. Kim daha çiçek?